Görüyorum abi ben namazdan sonra.
Sabah bayram namazından
Sabah namazın
Ben bayram
sonra.
bayramından sonra herkes gittikten sonra o da bayram camiyi temizleyeyim derken merdivenlerde oturuyormuş herhalde.
namazdan sonra.
Evet.
İki kişi motorlu gelmiş, bıçakla saldırıp gitmişler işte. Kimse görmemiş. Hocayı çağırmışlar camide kavga var diye. Hoca gelmiş bakmış ki ceset yerde.
Kafasını kesmişler.
Evet, bu kafasını gövdesinden ayırmışlar yani bu kadar. Yani kimsenin ne olup olmadığını bilmiyor.
Yani peki çevrede görenler var mı?
Çocuklar görmüş, hocayı çağırmış kavga var diye. Hoca gelmiş bakmış ki garibin cenazesi yerde yani.
Peki
Fakir fukaranın kimsene karışan biri değil öyle.
yani öyle düşmanı olan biri değil.
Hayır hayır, kesinlikle vallahi bir kuşu incitecek biri değil.
Yok yok hiç.
İş olduğu zaman bahçeye yövmiye çalışmaya gider.
Hı.
İş olmadığı zaman caminin temizliğiyle ilgilenirdi. Caminin içeriği temizlerdi. Oraya burayı temizlerdi.
Nasıl biriydi kendisi?
İyiydi ya, çok iyiydi.
Ne iş yapıyordu abi?
Kimse bahçe işine gidiyor.
Bahçeden sonra yaptığı herhangi bir iş var mıydı?
Bahçe işten geliyordu, işi olmasaydı camiye girer temizlik yapardı.
Yani böyle düşmanı var mıydı?
Yok yok, hiç kimsesi yok.
Yani adamlar ne için yani böyle yapmışlar?
Vallahi kimse bilmiyor.